Ve mücadeleye Beşiktaş başlıyor. Beşiktaş başlıyor mücadeleye. En son 3-1 mağlup etmişti Beşiktaş Galatasaray'ı. Bakalım bu maç ne olacak? Galatasaray ne yapacak asıl? Abubakar aldı topu. Tekrar Abubakar. Rossi. Rossi Galatasaray savunmadan ve top taca gidiyor. Top taca gitti. Taç Beşiktaş'ın. Beşiktaş tacı kullandı. Muleka top sekti. Kerem Aktürkoğlu. Muslera. Fernando Muslera. Sacha Boey'e gönderdi. Sacha Boey. Vesat Abubakar. Son dakika. Abubakar'ın şutu direkten dönüyor. Vesat Abubakar. Beşiktaş güzel bir fırsat yakalamıştı. Hacı Amakovic tekrar Abubakar ilerliyor. Abubakar savunmadan dönüyor. Muslera son anda bir müdahale. Muslera kullandı Hacı Zaha'dan önce geldi Beşiktaş. Rossi savunmadan Rossi, Abdülkerim, Sanchez, Ndombele, Torreira, ardından Icardi güzeldi ama Hacı Raşit Ghezzal. Hareketlendi Beşiktaş savunması. Galatasaray aldı topu. Abubakar. Abubakar Muslera çıkardı. Fernando Muslera. Gördük Abubakar'ın şutu. Muslera kurtarıyor. Gördüğünüz gibi Beşiktaş köşe vuruş kullanacak. Beşiktaş kullandı köşe vuruşunu. Top gitti. Rossi. Icardi aldı topu. Icardi. Icardi ilerliyor. Icardi. Büyük. İlerliyor Icardi. Icardi. Ceza sahasına girdi Icardi savunmadan. Beşiktaş savunması. Beşiktaş savunması. Beşiktaş topu paslaşıyor şu anda. Kerem Aktürkoğlu aldı topu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gene topu alıyor. Salih Uçan.
Amartey. Beşiktaş ilerliyor. Hızlı çıktı Beşiktaş. Beşiktaş Aboubakar aldı topu. Aboubakar büyük fırsat Aboubakar'dan. Aboubakar Muslera. Top çıkmadı. Devam ediyor oyun. Rachid Ghezzal yandan dışarıya. Yandan dışarı gönderiyor. Çok az bir farkla. Gördüğünüz gibi. Rachid Ghezzal üzüldü. Atamadım diyor. Evet, Muslera degajını kullandı. 41. dakikadayız. Abdülkerim'e gönderdi. Lucas Torreira. Beşiktaş savunmadan eksik olmuyor. Muslera. Sanchez. Sacha Boey. 45 artı 1'deyiz. 45 artı 1'deyiz. Kerem Aktürkoğlu mücadelede. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Ve birinci yarının sonuna geldik. Beşiktaş 0, Galatasaray 0. Gördüğünüz gibi ikinci yarıda tekrar beraber olacağız. İkinci yarıda beraberiz. Beşiktaş başladı. Galatasaray başladı ikinci yarıda da. Geliyor. Acankovic mücadelesi. Ersin Destanoğlu. Icardi. Icardi aldı topu, büyük sattı, kaçıyor. Icardi alamadı topu orada. Ersin Destanoğlu. Ersin. Icardi aldı topu.
Mauro! Mauro! Mauro!
Çok heyecan vericiydi. Icardi ben buradayım diyor. Hepimiz buradayız diyor. Ve 1-0 öne geçiyor. Ersin.
Beşiktaş hızlı geldi. Abubakar. Büyük fırsat Abubakar'dan. Abubakar. Abubakar Galatasaray savunması üstten dışarı. Büyük bir fırsat. Fırsat, fırsat. Abubakar dışarı gönderdi topu. Muslera derajı kullandı. Sanchez, Sacha Boey hızlı geldi Beşiktaş. Beşiktaş. Baskı yapıyor Beşiktaş. Abdülkerim. Kazım. Ardından Salih Uçan. Salih Uçan güzeldi. Yine savunma. Sanchez. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Icardi'ye yolladı. Icardi. Icardi'den Sacha Boey. Bir Galatasaray hızlı geliyor. Galatasaray. Galatasaray hızlı geliyor. Gol ihtimali ve gol. 2-0 yapıyor Galatasaray. Beşiktaş'ın karşısında Barış Alper Yılmaz. <laughs> 2-0 yapıyor. Galatasaray 2-0 yapıyor Beşiktaş'ın karşısında. Mükemmel bir gol. Beşiktaş'ın hatası da vardı burada. 2-0 öne geçiyor Galatasaray. Abubakar, Salih Uçan. Salih Uçan güzel çalım. Abubakar. Muleka. Abubakar hızlı çıktı. Abubakar. Abubakar. Top aldı Galatasaray. Kazım Karataş. Abdülkerim. Raşit Ghezzal. Wilfried Zaha. Abubakar. Güzel bir fırsat Abubakar geliyor Abubakar'dan Rossi. Ardından Muleka. Muleka Galatasaray savunması. Gole izin vermiyor Galatasaray. Ardından Salih Uçan. Abubakar. Abubakar ve gol. 2-1. Ben buradayım diyor. Gol atmadan gitmeyiz diyor Abubakar. Gitmeyiz diyor. Yenilsek de atmadan gitmeyiz diyor. 2-1. Abubakar güzel bir gol. Güzel bir gol geldi Abubakar'dan. İşte Abubakar'ın golü.
Aboubakar böyle yolladı. Mükemmel bir gol. Diyoruz. Ve son dakikalara yaklaşıyoruz yavaş yavaş. 82. dakikadayız. Wilfried Zaha geliyor. Wilfried Zaha. Zaha ilerliyor. Tehlikeli Zaha. Zaha geliyor. Yandan dışarıya. %90 gol ihtimali. %90 gol ihtimali. Mertens kullan köşe vuruşu, Beşiktaş savunması. Ardından Ersin. 87. dakikadayız. Aboubakar kafa geldi. Ardından Zaynur, Salih Uçan. Beşiktaş hızlı geliyor. Aboubakar. Aboubakar Muslera. Zayıf bir şuttu. Kafa hızlı çıktı Beşiktaş. Topa yetişemedi Beşiktaş. Salih Uçan yetişti. Ve maç bitti. 2-1 Galatasaray kazanıyor maçı. 2-1 mağlup ediyor Galatasaray. Biz buradayız diyor.